Kimlik gösterebilirdik.
Çok mantıklı.
Böylesi daha eğlenceli.
Aa! O ne lan? Amına koyayım. Ya Kordi ya. Kordi. Kordi çok iyi çar oğlum ya. Ya gerçekten çığlıklarıyla oyuna odağını bozuyor bir kere amına koyayım. <laughs> Harbiden de korkuyor. Rol yapmıyor yani. Korkuyor herif. Orospu çocuğu. Koş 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 koş. Bu ne amına koyayım? Çok gürültülü oyun.
Lan ben sıkıştım.
Eee hiçbir şey görmüyoruz. Öleceğiz bence.
Hayır, saklanalım, saklanalım.
Aa! Aa! Orospu çocuğu. Ya Tuğkancığım, şu mouse korksan da sabit durabilir. Yani hani aa, titremene gerek yok ya. Bırak, şu mouse'u bırakacağım abi artık bu oyunu oynarken ya da korku oyunu oynarken. Ulan benim korkumla ekran aynı anda cümbüşe geçiyor zaten. Daha çok korkutucu oluyordur izleyiciye. Çocuğu. Aa! <laughs> Tövbe estağfurullah. Aa! Orospu çocuğu. Kimlik.
Al al al. Bekle işte, gidelim
Hayır gelmiyor benim
<laughs>
artık.
arkam. Beni de alın, beni de alın. Arkamda
Abi bırak.
Neredesin?
canavarlar var.
Bırak bırak.
Bırakma bırak.
Ortada
Boş ver abi.
Discord'dan
koşuyorum, benim
Abi kovalıyor.
sustursanıza. Orada ileride, ileride, ileride. Gel şimdi güven bana. İçeri. Gir içeri gir. Yan odaya bakalım.
Yaparsınız ne olur ya.
Abi ben çok arkada kaldım. Dursana bir.
Ya arkada falan kalmadın.
Yan odadasın.
Gel burada fenerler var. Gel buraya.
Sağ sola
Ok. Ananı sikim kaç. Kaç.
<gasps>
Kaç.
Abi.
Oo.
Ay ben öleceğim.
Gir odaya, odaya gir, odaya gir, odaya gir.
Odayı
Odaya gir hemen.
Abi.
görmediniz mi?
Senin için abi.
Gir gir gir. Gir odaya gir.
Abi orada sıkışacaksın.
Odaya gir. Ya amına koyayım seni. Ya gel amına kodumun o gel. Gel. Gel.
Koşuyor bak, koşuyor.
Ee.
<laughs> Ensene üflüyor üflüyor.
Aa! Orospu çocuğu nasıl bağırıyor?
Aa gitme.
Aa! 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 Geliyor.
Şimdi orada bir yerdedir.
Geliyor, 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 geliyor. İçeri, odaya gir, odaya gir, odaya gir, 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 gir.
Ya kesin sıkıştık, kesin sıkıştık.
Gir! Neredesiniz?
Hayır hayır.
Ben burada peşi, <laughs> burada peşimdeler sanıyorum, o yüzden bağırıyorum.
Kapat abi, kapat abi.
Anahtar, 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 gel gel.
Lan sen kimsin?
Siz neredesiniz amına koyayım?
Benim, ben, ben, benim. Anahtar odası bulduk.
Abi kapıda. Abi kapıda.
Geldi. Tiplere bak
<laughs>
Gitme, sağa gitme.
Geliyor. Geliyor. Gir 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 gir. Aslında orada var ya, kapıyı açıp böyle taşaklarına tekmeyi bir koyacaksın. Ha kanka aynen öyle aynen.
Siktir git lan buradan diyeceğim. Ben çıkıyorum amına.
Ha, taşaklarına vuracak. Neredesin lan piç?
Oyuncu var.
Göt! Adamsan gel lan. Adamsan gel. Işığa gel puşt.
Geliyor.
Adam mı oldunuz lan? Adam mı oldun?
Lan kapıyı aç.
<laughs> Fulya da geliyorum diyor. <laughs> Amına kodumun çocuğu. Bak bir planım var. Dışarı çıkıyoruz. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Ben bunu kendime doğru çekip buraya geliyorum diyeceğim.
Aynen.
Orospu çocuğu.
Arkanızda!
Orospu.
Arkanızda!
Ben içeri çok hızlı girip...
Tamam. Arkamızda bir içeri gir.
<laughs> Nasıl? Amına koduklarım. Amına koduklarım. Orospu çocuğu. Hazır mısınız arkadaşlar?
I'm fucking ready.
Okay, let's go.
Ya sen değil. Bir şey diyeceğim. Ya sen değilsen. Ya nasıl?
Ya bir sus amına koyayım. Saçmalama, bozma şimdi tam <laughs> Ulan Kordi ya. Amına koyayım. Done adam ya. Duramıyor amına koyayım. İlla bir şeyi sorgulayacak. <laughs> Çok fazla küfür varmış. Özür dilerim bu arada videoda. Hep Alpis'in yüzünden, ben normalde arka arkaya bu kadar küfür etmiyorum tabii. Editlerde üst üste biniyor, biniyor, biniyor. Sanki ben sürekli küfür ediyormuşum gibi oluyor. Burada zaten amaç küfür ederek yaratığı triggerlamak, onun kanına dokunmasını sağlayıp, üzülmesini sağlayıp bana doğru gelmesi. Çünkü bilmeyen yetişkin aileler eğer bunu izlerlerse oyunda öyle bir mekanik yapmışlar ki arkadaşlar küfürü algılayabiliyor oyun. Yaratık biraz lafına triggerlanıyor. Oyunun açıklamasında yazıyordu bu. Bunu buradan bildirmek istedik. O da girmiş, sikeceğim ya.
Bizden bir eksik var.
Aa! Koş! Koş!
Neden? O da, o da gösterin bana.
Ayağa kalkıp koş!
Kapıyı açma.
Ayağa!
Ay kapama. Kapı.
Aa! Korkut beni. Hadi. Vur fanı. Aa, aa. Ne yapıyorsun abi? Ne bileyim lan. Canım sıkıldı. Durmayın, durmayın.
Arkada ben kaldım.
Durmayın.
Geliyor. Sola bakın, sola bakın. Değil, bu da değil, bu da değil. Bu da değil.
Aa! Oh.
Yes be!
Ananı sikeyim. Kaç! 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 Aa! Aa! <laughs> Baba işte saf korku böyle bir şey ya. <laughs> Saf korku böyle bir şey. Korktuğunu elinin harbi titremesinden anlıyorsun. Bak izle, el hareketimi sadece mouse'umu izle. Bak götümü kontrol edemiyorum bak. Ananı sikeyim. Kaç! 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 Aa! Aa!
Neredesiniz? Oğlum nereye gittiniz?
Abi sen neredesin?
Sen misin bu?
Biz geldiğimiz yerden.
Kimlik göster.
Abi sen bize kimlik göster.
Abi aa!
Kimlik göster.
<laughs> Gel gel lan gel.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar. Dışarıda kaplan var amına koyayım. <laughs> Kaplan ne lan?
Yok abi düşünme yeter ya. Problem değil.